Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Aykut.
Tamam.
Bugün sizinle beraber PUBG Mobile'deki yeni ekibim ile ilk videomuzu çekiyorum arkadaşlar.
Ama benim köyüm sıcak. Yarın köy düzenleyeceğiz.
Umarım beğenirsiniz. Eğer PUBG Mobile serimizden daha çok gelmesini
Bundan çok
Atihan çoma hazırla.
isterseniz kanalıma like atıp yorumlara yazmayı unutmayın.
Haberin olsun.
Şimdi hiç uzatmadan video geçiyorum. İyi seyirler. Bak gene kükrüyor. Değişik değişik hareketler. Gerek var mı oğlum? Gel gene gittin aşağı yani. Psikopat ya bu. Harbi tam psikopat. School mu atlıyoruz? Oo iyi iyi, severiz. Salber'de atarız, fark etmez benim için de. Ah be eski PUBG. Habire giderdik. Uçak Pochinki'nin üstünden geçiyor mu diye atlardık. Ben ilk başlarda oyunun ilk başlarda Shelter'a giderdim hep var ya. Shelter, Prison. Genellikle oralar. Ama ben genellikle hiç school'a giden birisi değilim ya. Beni sonradan oyunun sonlarına doğru benim arkadaşlarım bozdu. School'du, School'du, Toki'ydi, Toki'ydi. Toki Fight'ı sarıyor ama Pochinki Fight'ı gibi sarmıyordur ya. Prison Fight'ı eskiciler bilir. Daha deli sarardı Prison Fight'ı. Tepeden adamlar sıkardı. Evin içinde pusanlar olurdu direkt. Sonra kim yaptı bu School Toki Fight'ını? Çok merak ediyorum var ya. Gel içeri. Oni. Oni de yani kötü silah da değil de yani sprey atılmaz. Yakın mesafe silahı ya. Aha. Bak. <laughs> İsme bak, ne sandın? <laughs> Neyse küfür etmeyelim şimdi, videodayız. İsme bak ya. Ulan ben de bunu bir ara denemiştim. <laughs> Var ya. Olmadı ama. Benden önce bu almış demek ki. Hain adam. VSS. VSS güzel var aslında, onunla bayılıyorum ya. Burada da bir tane silah yok mu be kardeş? Aha. Arkadaş silah. Oo 4x var, daha iyi oldu, daha iyi oldu, daha iyi oldu. Çok iyi. O bizim 4'e yardım gidelim. 2'ye yardım gidelim. Bot muymuş lan o? Hay arkadaş be. Ulan bu botlar bir tek size geliyor ha. Bana niye gelmiyor lan? Bir kill'le oyun bitireceğiz.
Aa! Vallahi alırım onu çünkü şarjörü yok. No. Ulan keşke oradaki VSS mermilerini atmayaydım, iyiydi ya. Bakınıyorum bot da yok. Botçuk gel.
Marked a location.
Gerçek geldi. Bizim adam takır takır vuruyor. Bakalım birazcık tutumuzu yapalım. Ha? Yapma be. Yapma. Onu vurmam lazımdı ya. Orada bir adam var şurada.
Marked a location.
Onu bir indirelim. Açıktan koyacağım, yapacak çarem yok. Ya silah yoktur onun ya. Ama gerçi şeyden atladı ya. İnşallah Uzi vermiştir. Çattan piklerse direkt alırım Uzi'siyle. Ama UMP varsa büyük sıkıntı çıkartır, onu da diyeyim yani. Benim şu atı almam lazım. At dur. Git. Ah be o.
Watch out!
Ne haber lan, ben orada olduğunu bilmiyorum sanki. Manyağa bak, sanki oradan sesini almıyorum ben. Ama bu ne, bir şey daha var bunda. Ha, besle. Ne o, besleyince Venom'a mı dönüşüyor? Kaç para var? 12. Yok ya, Deagle var. Deagle ne yapayım at? Atı çağır mı? Ata vurma. Ata vurma. Ata vurma. Sal dese yapayım. Heh. Bizim üçü de alak gidelim. Gel gel. Gel lan gel. Al sen sür. Bunu da Urus çıkarsa şok olurum yani. Nereye gidiyoruz? O ne lan? Buralar girilmiş.
Buralar bayağı girilmiş yani. Bu ne oluyor lan? Ha, bu boss'a gidiyormuş. Tamam tamam, anladık. 2 dakika mı var? İyi, 2 dakikada. Zaten buraya kim girmişse artık helal hoş olsun. Fena girmiş yani. Lan 2 dakika bir de verdi ya. Yap şunu bir dakika, 2 bir dakika ya. 2 dakika ne arkadaş? Şuna bak, bir de kronometre diyor. Şu arabayı bari desen yapayım da alan sevinsin lan. Bir garip görür belki. O ne? Hah. Şu adamı öldürsem mi aslında lan? Silahı da var aslında. Silahını alabilirim. Abi arbalet oynamak çok istiyorum. Ama yani tek mermisi var ya. Bir kere tutturamadım mı aha iş biter. Ya çok sıkıntı silah ama kafaya tutturdum da hani bayağı da işine yarar. Hoşuma da gidiyor oynaması aslında. Hadi be. Çağırabiliyoruz mu şu an? Atı çağıramıyorum galiba. Hani atı çağır dedi bak. Çağıramıyorsun. Hop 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 hop. No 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 no. Hop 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 hop. Sakin sakin sakin.
No.
Bence de hayır hayır. Aha bunda da. Arkadaşlar lan ne yapıyor? Ha. Flash almış.
No.
Yapma güzel kardeşim, yapma.
There's an ambush.
Smoke değil mi?
Play it safe.
Oo. Ulan biz bunun için mi bekledik? Groza'yı alayım. Oo. Groza'yı aldım vallahi acımam.
Tamam hadi gidelim. Lan ben zannediyorum ki boss'a kapı açılacak, gideceğiz, boss'tan savaşacağız. Ben de bir şey zannettim. Bilseydim 2 dakika beklemezdim. Lanet olsun. Ya Toros alaydık.
Marked a location. Marked a location.
Böyle oyunun var ya. Ekranda leke varmış. Soldan adam gidiyor zannettim ya. Şu Groza'yı da basamadım ha. Niye durdun oğlum? Gaz mı basmıyor? Araba bizim adamın elektrik almadı herhalde. Keşke ben süreydim arabayı ya. Bunları bırakmasaydım. Bizim şimdi nereye gidiyoruz? Ben niye buraya işaretlemişim ki hala? Ha bak işaretlere basıyoruz. Burada net adam vardır bu arada, söyleyeyim. Net vardır ya. Burada olmamasının imkanı yok. Baksana lootlamışlar bile yamyamlar. Şuradan hızlıca bakalım. Her yerde 762 var. Arkadaş oyun beni mi duydu?
I got supplies.
Aha. Aha kızıl anahtar buldum. Tamam çok iyi. MP güzel güzel güzel. M200 lazım değil. M4 olaydı lazım olabilirdi. Bu çiçekte bir şey var mı lan? Yokmuş. Ha sandık var. Sandık açılma. Oğlum buraya gelmemişler bunlar. M249 gene. Gel abicim. Ha sen dur.
Watch out.
Aha adam var.
Help! I got supplies. Watch out. Watch out. Help! Help! Help!
Ya abi. Ulan bizim adam değil mi o? Yo bizim adammış. Al lan onu. Hadi lan. Hadi lan aslanım benim. John Wick'im benim. Şunu da bitir.
Marked a location.
Helal lan sana. Ben o yukarıdakini görmedim ya. Aklıma aldı maymun.
Watch out.
Ya kanka be beni tutsana. O beni nasıl baydı lan o bir de oradan. <laughs> Helal olsun. Ben öndeki adama sıkardım. Şuna basalım da hemen.
I got supplies. Please recall me.
Bana da var mıdır acaba?
Awesome. Got it.
Loot nerede? Oğlum loot'u nerede ha? İkisinde loot'u burada. Oo. Scar. Oo, çok iyi çok iyi çok iyi vampir. Vampir as şeyi. Şunu at hacı. Şu vampir almam lazım benim ya. Ah tamam. As hacı şunu.
Please recall me.
I got supplies.
Ulan bir tane M4 bulamadık ki. Nerede yakında? Yakında da bir yer yokmuş ki hacı. Dur neyse gideyim. Aa bak gelmiş, dur sen. Bizim adam gitti mi onu kurtarmaya? Ya bu desene niye bana takılı ya? Ya tak şunu ya. Çok kötü bir desen. Kurt olaydı kurt daha iyi olurdu aslında. Ne oldu lan, koşamıyor mu? Araba oğlum, araba bu.
No.
Nereye no? Oğlum buraya gitmiyoruz mu? Adam var orada. Yok gibi. Yok. Yok gibi. Kurtaralım kardeşimizi.
I'm recalling a teammate.
Gel.
Please recall me.
Gel kardeş gel.
Thanks.
Tamam verdim verdim gel Rahmim benim gel. Rahmi değilmiş lan, kim bu? Yoldaşım benim gel. Kanka aman da yok be. Oo drop atmışlar, gel gel gel. Beyler adamlar drop atmış, gelin gelin.
Okay.
Ya hadi bakalım. Allah şimdi nane yedik işte. Tamam. Çok iyi.
Sence? Ulan be. Hayır. Helal.
Watch out!
Tamam, bitirdim. Git bas.
Watch out!
Bu da gitti. Son bir. 14.
Watch out!
Ya bunda da mı Groza var ya?
Watch out!
Vay arkadaş.
Watch out! Watch out!
Ne Groza sevdasıymış be. Allah. Allah Allah Allah.
Watch out!
Nereden sıkıyor? Evde.
Marked a location. Watch out!
Onun canı azdır. Helal. Ulan benim evde değil miymiş? Tüh. Bak arkadaki dangalak sıkıyor bir yerden. Lan seni bir bulayım var ya. Burada da var, orada da var. Bir yerden sıkıyor. Çatıdakinin lootunu alamam. Çok riskli olur. Ya hayır, bir yerde hiçbirinde. Bak hala sıkıyor bir yerden. Ulan bir bulayım var ya seni.
I got supplies.
Oğlum seni bulmuyorum.
Marked a location.
Aha vurdu.
Okay.
Heh. Bekle, dönüşüm geliyorum hemen oraya.
Şu MP'nin yerine başka bir şey alayım. Kurt.
Benim unutum yok.
Şunu alalım. Oh. Şükür.
I got supplies.
Lan bana ne kaldı? Yam yam bütün mermileri çömeldin. Allah! Oy. O neydi lan? Dur dur dur. Tamam kaçalım hemen şurada.
I got supplies.
Kanlı yemin özü.
Adam çeker misin?
Kanlı yemin. Şu markete gideyim ben bir şeyler alayım şuradan. Şöyle coverlı bir yerde şey kapatak şunu da. Oğlum benim nasıl şeyim hala dolu ya? Arkadaş anlamadım. Ya hayır şeyim de yok. Neyse şunları bir atalım bakalım. İki tane. Ay bundan değil lan. Şunlardan al. Tamam. Biraz da 556. Hepsini alamadık. Kaç tane aldık? Ha, Molotov kalsın.
Head toward this point.
Para da var da. Neyse Groza oynarız ya. Groza güzeldir. Tamam hadi gidelim. Haydi bakalım. Beyler beni de bekleyin. Burada benim arabam vardı lan, onu aldınız mı? Almamışlar. Hop. Araba gitmiş hocam. Bunun tekeri mi yok lan? Yok var. Niye bir ayağı çukurdaymış gibi geliyor bu? Tamam buraya kadar arabayla geldik. Daha gerek yok arabaya.
Watch out.
Lan dur. Ben mi kullanıyorum?
Watch out.
Geliyorum.
Someone has been here.
Geliyorum kardeşim. Geliyorum geliyorum.
Marked a location.
Oo, yumi çöktü.
On my way.
Ha, orada var. O zaman dur tepede bir duralım.
Watch out.
Oğlum orada mı? Karar ver.
Watch out.
Bas sen bir sür ya.
Head toward this point.
Ben şurada zannediyorum adamlar ileriden sıkıyorlarmış. Oğlum niye demiyorsun? Bas lan bas bas.
Watch out!
İyi de burada ha. Bayan bayıyor dedim. <laughs> İşte vuramadık ya. Keşke dürbün açaydım.
Marked a location.
Ne varmış onun? Ay P90 çok güzel olurdu.
Watch out!
Aha. Bir yerden sıktı. İyi de atıyor.
Watch out!
Oy. Of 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 of.
Watch out!
Sakin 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 sakin. Sakin sakin olalım. Sakin olalım. Şiddete gerek yok. Şiddet sevmiyorum.
Watch out!
Sakin. Oo kardeş sakin sakin. Bak sakin ne dedim? Şiddet sevmiyorum bak. Temas yok.
Watch out!
Temas yok. O çatıya mı çıkmış lan o? Ha. Baba baba andavala bak, kafası görünüyor. Kangal gibi koşuyor.
Help!
Lan bir kafa yedi de. Aha tepe de geldi. Aha bizim adam.
Orospu çocuğu.
Lan! Küfür etme.
Watch out!
Ya illa ben bunu vuracağım ya, bir dakika. Şunu çek abi 6x'e. Çıkacaksın abim sen oradan hadi. Bak aha oğlum arkada atıyormuş. Her yer var ya, her yer var ya. Çok sıkıntı çok. Bakayım şuradan. Çatıya bakabilir miyim? İmkanım yok yani.
I got supplies. Watch out!
Oha iki tane kafa vurdum oğlum, nasıl düşmüyorsun sen?
Watch out!
Ben M4'ü bu gidişle bırakacağım gibi ya. Mermisi yok. Ve çok kötü bir yerde de kaldık yani, acayip derece. Oo vurdu. Arkadaş bir tane vurdu. Alan mı geliyor?
Watch out!
Şu 3x taktı.
Watch out!
Bizim buradan acilen çıkmamız lazım.
Watch out!
Ne oğlum sen çıkamazsın ki orada.
Oha. Oğlum o taşı oraya koyanın. Burada bir vatandaş vardı. O nereye? Aha. Alandayım. Tamam, tam alanda duruyorum şu an. Dur. Kurt aşısı yapıp oynamam lazım. Bana kurt aşısı vardı. Kurt aşısını yapıp oynayacağım. Nasıl oynayabilirim?
Help!
Aa. Uf, büyük nane yiyeceğiz. Gelmen lazım.
Watch out!
Uf, sağda var, her yer var ya. Çok kötü bir yerde kaldık. Kral bak şimdi şöyle bir şey yapacağız. Kurda dönüşelim, sağa doğru oynayalım, şuraya önümüze doğru.
Marked a location.
Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ay büyük nane yiyeceğiz.
Help! Watch out!
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Yapacak bir şey yok.
Umarım beğenmişsinizdir. Çok istedik win'i ama alamadık. Umarım diğer videoda alacağız. Şimdiden kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.